Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen videoda bastığımız fabriği sattım arkadaşlar. altı yüz elli M'den verdik. altı yüze buyu vardı itemin. yedi G B civarında da seli vardı pazarda. Bir arkadaşla anlaşıp konuştuk. altı yüz elliden itemimizi verdik. on beş M'de üstümüzde vardı. Totalde altı yüz altmış beş M paramız olmuş oldu. Aynı impact'ler de şu an pazarda sekiz buçuk dokuz G B. Elimize şöyle güzel bir artı sekiz Iron Impact yakışır bence. Güzel de olur çarımıza. Videoya geçmeden de arkadaşlar bir like atarsanız yine çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum attığınız her like için, her yorum için. Bu ara bir sınav dönemim var arkadaşlar. Bilen var, bilmeyen var. Öğrenciyim. Malum vizeler yaklaştı. Ondan dolayı pazar gününe bir video yetiştirmeye çalışacağım. Ondan sonra yani ufak bir aramız tekrardan olabilir. Yine gün içinde ufak ufak kesit alabilirim. Belki bir iki saat ayırabilirsem oyuna. Hafta içine de video yetiştirmeye çalışırım belki. Tam söz vermeyeyim ama şimdiden. Pazar gününe yetiştirebilirsem ya da pazartesine yetiştirebilirsem bir tane video atmaya çalışacağım. Ondan sonrası arkadaşlar <laughs> Allah kerim artık. Müsaitliğim olursa atarım. Çok yoğun olursam da atamam. Şimdiden kusura bakmayın bunun içinde. Ama önümüzdeki hafta tamamen bitiyor. Bir haftalık sadece bir süreç. Kısa sürecek yani, ondan dolayı rahatım. Videomuzun konusu da şu. Ben şu an bile hani hazırlık yapıyorum sınavlarıma. Ondan dolayı aktif olarak oynayamıyorum. C Z'ye falan çıkamam yani. Vakit harcayamam. Ben de dedim ki izleyiciler en azından içerik çıkartalım. Bir pazar videosu yapalım. Elimizde de güzel bir para var, altı yüz altmış beş M. Hoşunuza giderse bunu devamda ettirebilirim başka bir seri olarak. Pazar serisi yapabiliriz. Belli bir bütçeyle başlarız, atıyorum bir G B, iki G B, beş G B, on G B, onu böyle bir kararlaştırırız. Ama şu an kendi serimiz için de elimizdeki parayla paramızı katlayarak bu videoda bir Iron Impact sekiz almaya çalışalım. Zaten çok bir önümüzde engel yok. iki G B daha kastığımız takdirde Iron Impact'imizi alabiliyoruz. Şu an Pandora dörtteyim arkadaşlar. Pandora üçe girmem gerekiyor. Pazar S C'm de var zaten. Üstümdeki G B ile neler alabilirim? Bütün itemlerin önce bir artı yedisini alabilirim. İşte Shard'dır, Iron Bow'dur, Raptor'dur. Bunlardan beş R M, on R M kar kalıyor. Ondan sonra taşlardan atan, kutulardan atan unique itemleri alabiliriz. Hellbreaker, Dark Vein, ne bileyim işte Avedon falan çok hızlı satılmasa da bunlardan yine güzel karlar bırakabilir. Alttan yine sıfır altı G B arası acil itemler alınır da yazabiliriz. Bu da bir çözüm. Ancak bu çarla pazar yapmayı düşünmüyorum. Sonuç olarak tanıyan olur. Bize kıyak için uygundan item getiren olur. O yüzden bu şekilde bu karakteri kullanmayacağım. Bu parayı şimdi ben Inostes'e bırakacağım. Yan karaktere gireceğim. Bir tane otuz beş level char. Şunu da atalım hatta, tamamdır. O halde yavaştan videomuz başlasın. Keyifli seyirler arkadaşlar. Geldik Bekomanya çarımıza. Yavaştan da float atıyorum şöyle sıfır altı G B arası itemleriniz alınır diye. Bir tane P M düşürdük. Ee, yüksekten başlıyorum bu arada. Mitril kolluk yedi geldi direkt. Baktım bu yine dört yüz seksen. Hemen satıcıyı da kaçırmamak için dört, dört yüz doksan teklif ettim. Sel fiyatları da arkadaşlar beş yüz elli M bandında da tamam, Dexter'i on iki rapmiş, sıkıntı yok. dört yüz doksan verelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dexter'i değil mi? Son kez daha kontrol ettim. Tamam, güzel oldu.
Sell fiyatımız beş yüz elli arkadaşlar. E, vergisini falan indirimini hallettikten sonra beş yüz yirmi beş beş yüz otuz civarına gelecektir. Buradan bize otuz otuz beş belki kırk. Yani biraz daha uyguna verirsek en kötü de yirmi beş M kar kalır diye düşünüyorum. Güzel oldu. Bir P M daha aldık. Onu da okuyalım hemen. sekiz fabric set ve M P R artı Large Breaker. Kaça alıyorsun? Tamam, güzel. Fabrikler en son on altı on yedi satışı. Bu arkadaşı da öldürmeden bir hemen hesap çıkarayım. Vereyim. Mahito ile anlaşamadık arkadaşlar. on altıya bu olduğunu iddia ediyor P üçte ama on üç buçuk hatta buyu ben on dörtten yazdım. Yani yetmiş M'den set, yirmi beş M'den de large alırım yazdım. Kabul etmedi. Zaten sell fiyatları fabriklerin on altı ve on yedi. Yani on altıya bu olmasının imkanı yok. Biz biraz daha buradan devam edelim. En sonunda zaten P üçe geçeceğim. Son bir şöyle yüz yetmiş beş M'lik alabileceğim bir şey var. Şu kolluğu hızlıca elimizden çıkartıp ondan sonra pazara devam etmemiz gerekiyor. Şöyle bu parayla Raptor olur, Shard olur, Iron Bow olur. Bir şey daha kıtlayalım. Ondan sonra P üçe geçelim. Pandora üçe geldim arkadaşlar. İtemi kurdum. Şöyle beş yüz elli yedi M'e kurdum. Öncesinde de beş dakika flood attım. Bayağı bir P M'de geldi. Çoğu pazarcı ama arkadaşların. Ama güzel teklifler verildi. beş G B veren oldu. Üstüne bir tane de Blue Gem falan verdiler. Yani beş yüz dört M'e tekabül ediyor. Biz zaten şu an bu itemi pazarcıya vermiş olsak on dört M kafadan kar etmiş olduk. Ama ben birazcık bekleme taraftarıyım. Kullanıcısını bulduğumuz takdirde bence bunu beş yüz yirmi, beş yüz yirmi beş, beş yüz otuz bandına çok rahat satacağımı düşünüyorum. Üstümüzde de yüz yetmiş beş M kaldı. Pek fazla item arayışına girmedim. Bunu sattıktan sonra hızlı bir şekilde devam edeceğim. Rogue itemi sonuç olarak en hızlı satılan item çeşitlerinden biri. Umarım ki hızlı bir teklif gelir de biz de kullanıcıya hemen veririz. Aha zaten başına bir tane okçu ışınlandı. Aha videoda vallahi on bir x kardeşimiz geldi. Yanlış görmediysem pazar S C'sinden geldi. Çekerse çok komik olur videonun ortasında. Ama bence P M atıp en azından vergi indirimi isteyebilir. Aa yok, uzaklaşıyor. Uzaklaştı maalesef, yok arkadaşlar. <laughs> Tutmadı bizim planlar. Her neyse, buna bir teklif gelir, bir şey olur. Ben tekrardan satılırken kayda girerim. Evet arkadaşlar, kola bir alıcı bulduk. beş yüz yirmi beş saydık. beş yüz yirmi üç artı iki M'lik bir şey koyacak. Bence çok güzel satıyoruz. Pazarda şu an beş yüz kırk beş M'e seli var. Hayırlı olsun arkadaşa da beş yüz yirmi üç M nakit, üstüne üç tane de F P aldık. Int bonuslu. Bunları da <laughs> bilmiyorum artık ne yaparız. Dursun şimdilik. Totalde altı yüz altmış beş M ile başlamıştık. otuz üç M gibi bir karımız var. Sadece nakitte. <laughs> Şunları da satarsak artık bunlar da üstüne biner. Birazcık bekletti arkadaşlar ama seri gittiğine iki üç saat bekledim sadece. otuz üç M'i iki üç saatte kasamazdım. Üstüne hiçbir şey yapmadım. Sadece oturdum <laughs> bekledim yani alıcı bulmayı. Arkadaşa tekrardan hayırlı olsun. İtem aramaya tekrardan devam edelim arkadaşlar. Bulduğumuz zaman ben kayda girerim. Bir tane şart yedi alıyoruz arkadaşlar yetmiş M'den. Fiyatı güzel. Ortalama sell fiyatı da yetmiş beş ile seksen M arasında. Bize kalacak kar da beş ile on M arası olur gibi duruyor. Poison'ı da basmış arkadaş. İtem aramaya devam edelim. Yine buradan da cebimize az buçuk kar koyduk.
G B'miz yüksekken biraz daha böyle yüksek kar edebileceğimiz itemler bakıyorum. Ancak yazan pek fazla da olmuyor. P üçte herkes pazarcı çünkü. P dörde de kayma ihtimalim var. Birazcık daha item arayayım. Olmadı P dörde geçerim. Bir tane de Avedon alacağız arkadaşlar şimdi. Bu fiyatı iki yüz yirmi, sell fiyatı da iki yüz otuz beş mi iki yüz kırk o civarlardaydı. Ufak bir yine karımız var. Zaten vergiye düştüğünüz zaman on M falan yine kar kalacak Avedon'dan da. Ufak ufak kar etmeye devam derken aha yine bize ekmek çıktı aşağıdan. Ben böyle item düşürenlere yazıyorum sadece. Avedon'u da o şekilde aldık. Mesela buradan Smite Hammer para eder. Chitin Bow yine alınabilir. Bunlar yine gidecek itemler. Satılık mı diye soruyorum. Evet derse teklif yapıyoruz. Bu fiyatının biraz üstünü veriyorum. Hoşlarına giderse veriyorlar, gitmezlerse vermiyorlar. Bu şekilde item toplayabiliyoruz, yine sıkıntı olmuyor pek fazla. Veren veriyor, vermeyen vermiyor yani. Devam edelim. dört G B paramız var daha, alabileceğimiz eşyalar daha mevcut. Mesela adam alttan artı altı Raptor satıyor. Buradaki piyasayla P üçteki piyasa aynı değil ama yine de bir fiyat çekelim arkadaşa. kırk iki M verelim. Satarsa dört M karımızı almış oluruz. Neyse yine item bulduğumda ben kayda gireceğim arkadaşlar. Bir tane de Raptor yedi alıyorum şu an. yüz altı M'den alacağım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Yine bu fiyatından baktım. Üstünü vermeye çalıştım. Hayırlı olsun Raptor yedimizde. Güzel fiyat. Yine buradan da güzel bir karımız olur herhalde beş on M civarında. Bakalım yedileri ne kadarmış sell fiyatında. yüz on beş M'miş. Hani vergisini düşsen yüz on iki M'e gelir. altı M gibi bir karımız var. Allah bereket versin diyelim. Devam edelim. üç G B'miz daha var. İtem toplayalım biraz daha. Absent Reis bir tane daha basmış Raptor. Yine getirdi. Bu sefer yüz yedi M'den alacağız. bir M fazla veriyoruz. Buradan da beş M kar edeceğiz. Diğerinden altı idi. Buradan beş kaldı. Yine iyidir. Allah bereket versin. Raptor seri giden bir item sonuç olarak. Adam da bir yandan verdiğimiz parayla upgrade'ine devam etsin. Bastıklarını biz alıyoruz zaten. Aha bak bir tane de şart geçti. Hemen yazalım baba satılık mı diye. Getirsin bize, şartımızı da alalım. Şartlar ne kadarmış ona da bir bakalım. En son yetmiş dokuz seksen M bandındaydı P üçte. Burada biraz fiyatları şişiriyorlar ya. P üçte seksen M civarına seli var. Bu da yetmiş dört M, bak buyu güzelmiş. Buyu fiyatı iyiymiş. Aha lan bir Raptor daha çözdük hemen. yüz altıya yazmıştık arkadaşa da. Onu da gidelim alalım. Para bitiyor bu arada çaktırmadan. Şu araya trade sokmadan hemen biz girelim. <laughs> Bakalım bu Raptorları seri seri satabilecek miyiz? Bunu da aldık yüz altı M'den. Buradan da altı M kaldı. Allah bereket versin. Son seksen sekiz M artık. Kalan parayla da bir şarda teklif verelim. Arkadaş getirirse onu da alır pazara geçerim. Getirmezse de yine bu şekilde pazara geçerim gibi duruyor arkadaşlar. seksen sekizde alabileceğimiz çok da bir şey kalmadı. Her neyse item bulursak alırım, bulamazsak artık pazarda görüşürüz. Bir tane daha item alıyoruz arkadaşlar. otuz üç M'den Smite Hammer alıyorum. Bu otuz iki buçuk civarındaydı. otuz üç teklif verdiğimiz zaman bize getirdiler zaten. Hayırlı olsun diyelim. Pazarı da oluşturuyorum arkadaşlar. Avedon'u iki yüz yetmişten, Shard'ı seksen dokuz elliden, Raptorlar, Smite Hammer bu şekilde bir pazar kurdum. Yani şu an burası biraz şişik pazar arkadaşlar. P üçte mesela Avedon iki yüz kırk civarında. Shard yine seksen M civarında. Smite Hammer'ın fiyatı normal, Raptorlar da normal. Yine de buraya bir tükürelim pazarımızı. Belki gelir de çeken olur, bilemeyiz. Güzel karlar etmeye devam ediyoruz. J R'ye kadar bekleyeceğim. Pandora dörtteyim. J R vakti zaten Pandora üç boşalacağı için sıra beklemeden oraya girerim. Ekstra bir satış daha yaparsak yine kayda alırım arkadaşlar. Pazarımızı buraya bıraktık.
Günaydın arkadaşlar. Pazarımızdaki itemler satıldı. Bir tek Avedon kaldı burada. Totalde beş yüz on M paramız var. Raptorlar yüz on iki civarından gitti. Birinden beş M, ikisinden altı M kar ettik. Şardımız vergisiz yetmiş yediden, Smite Hammer'ı da kırktan kurmuştum. Ondan da otuz dokuz civarında para geldi. Ticaret döndürmeye de devam ediyorum. Ya pazarı bozdum. Avedon çünkü gitmedi bayağıdır pazarda. beş G B'mizi bir şeyler harcayıp tekrardan Avedon'un yanına kurabilirim diye düşündüm. Bir yandan da hani Avedon da satılır diye bağırıyorum. Elimden çıkarırsam eğer şöyle iki yüz yirmi beşe falan beş M karla bunu da çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü birazcık zor satılacak gibi. Anlık pazar fiyatı da Avedon'un iki yüz otuz üç M. Durumlar şu an bu şekilde. Bilgilendirme olsun diye kayda girdim. Elimizden bunu da çıkarabilirsek cebimizde yedi G B'den fazla para olmuş olacak. Ticarete bu şekilde devam edeceğiz. Neyse ben biraz daha bakınayım. İtem bulursam yine kayda girerim veya Avedon satılırken de kayda girebilirim. Avedon'umuzu da satıyoruz iki yüz yirmi beş M'den. beş M'de buradan karımızı aldık. Hayırlı olsun diyelim. Güzel oldu. yedi yüz otuz beş M'de paramız var. Pandora üçten biraz item toplamayı deneyeceğim ama başaramıyorum, iki seferde deniyorum. Çok pazarcı olduğu için P dört bizim için daha makul seviyede. Biraz daha zaten düşük bütçeli itemler P dörtte satılıyor. Daha mantıklı oluyor yani. Tekrardan bir item turu yapalım. Bulduğumuz itemleri de tekrardan kayda alırım. Sabah sabah iyi ekmek denk geldi arkadaşlar. Yine bir tane daha item alıyoruz şu an. D S yedi alacağım altı G B'den. Sell fiyatları da ortalama yine altı yüz kırk altı yüz elli M. Ama D S hızlı giden bir item sonuç olarak. Yani bence bu o kadar da bekletmez. Bunu hemen satarız diye düşünüyorum ben. Hayırlı olsun, güzel bir ticaret oldu. Ya şu an aldığım aralarındaki en mutlu olduğum item D S oldu. Gerçekten hızlı satılacağını düşünüyorum çünkü. Paramız da yüz otuz beş M kaldı. Bununla bir tur daha bir şeyler bakayım. P üçte böyle bir item yakalamak güzel oldu vallahi, mutlu etti. Şöyle bir Raptor Shard, I B, M B ne bulursak şuraya bir tane daha bir şey ekleyelim. Ondan sonra tekrardan pazarımıza gidelim. Pandora üçten Pandora dörde sipariş getirdik. Arkadaş Pandora üçe giremiyormuş. Pandora dörde geldik biz de. Yançarı varmış orada. Oradaki yançarıyla bize haber verdi. Pandora dörde geldik ve D S yedimizi satacağız şimdi. altı yüz kırk beş M'den gidecek. Bence gayet güzel bir fiyata satıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yükseğe bile satacağımı düşünmüyordum. Şöyle ben altı yüz otuz beş altı yüz kırka veririz diye düşünüyordum. P üçte gerçekten çok fazla taleplisi vardı. En az beş altı tane P M cevapladım. En sonunda da bu arkadaş satın aldı. Elimizdeki G B'de toplamda yedi yüz seksen M'e kadar ulaştı. Şu an tam tamına nereden baksanız arkadaşlar bir gün oldu. Bir günde pazarda toplamda altı yüz elli ile biz kaçla başlamıştık? altı yüz altmış beşli bir şeyle başladık. yedi yüz seksen M para var üstümüzde. Yani toplamda yüz on beş yüz yirmi M civarında bir para kazanmışız. Oğlum biz niye farm atıyoruz ki lan? Pazar iyiymiş ha. Ben pazar yapmaktan keyif de alıyorum. Hiç yorulmuyorum da. Biraz daha üstüne çıktığımız zaman bu paranın Iron Impact'e de ulaşabileceğiz. Ama ben size videonun sonunda soracağım arkadaşlar. Iron Impact alalım mı yoksa pazara devam edelim mi? Pazarda güzel katlıyoruz çünkü. Sizin alacağınız keyfe göre ben seriye devam edeceğim o şekilde. Hem farm içerikleri olacak hem pazar içerikleri olacak. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. P dörde gelmişken biraz item toplayalım. Ondan sonra P üçe geçelim, tekrardan satışlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, artı altı Iron Impact alıyorum. Şu an otuz sekiz M'den hayırlı olsun arkadaşa da. Sell fiyatları kırk iki civarı. Tamamdır. Aldık bir tane daha. Ufak ufak toplamaya başladım yavaş yavaş. P M atan da oluyor. Alttan ben geçirenlere de yazıyorum bir yandan. Bu şekilde ticaret döndürüyoruz. Devam edelim bakalım. Bir tane de Iron Bow düşürdük arkadaşlar. Şöyle yetmiş üçe alıyorum.
Sell fiyatı yetmiş yedi yetmiş sekiz M bandında. Ufak karlar var ama yine de boş boş beklemektense paramız böyle üç dört M değerlensin. İtem aramaya devam ediyorum ben. Yine buldukça kayda girerim. Arkadaşlar bir Smite Hammer daha aldık. Şöyle göstereyim fiyatını da otuz yedi M'den arkadaşa da hayırlı olsun. Bir tık yavaşladı item toplama hızımız şu an. Yani şu İ B'nin üstüne bir, bir buçuk saat falan geçti. Anca bir item alabildik. Aha, Raptor basıldı. Hemen bir P M atalım. Ne zaman videoya girsem de bir şeyler basılıyor aşağıdan. Raptor'un fiyatları ne durumda şu an? Raptor'la bir bakalım. Ben dün yüz on beş yüz on altı civarından sattım. Şu anda yüz on yedi yüz on sekiz civarında. Güzel fiyatları. Arkadaş da satmıyormuş zaten. Neyse, yine item gelirse kayda girerim. Bir uyanıklılık denedim. Pandora bire geldim. <laughs> Bayağı bir P M geliyor lan burada. Burada kimse item almadığı için şöyle bir seksen beş M'den önce Priest kolluk alıyorum. Pazarda bir G B civarında. Biraz da Pandora birde item kovalamayı deniyorum. İtem basılanlara yazıyorum veyahut da düşen itemlere yazıyorum. Flood attıkça da gelen P M'lere de burada cevap vermeye çalışıyorum. Bakalım burada item toplayabilecek miyiz? Bir taneyle başladık şimdiden. üç adet Abyss Jamadar alıyorum arkadaşlar. Artı yedi şu şekilde yirmi yedi buçuktan alacağım. Tanesi on veya on buçuk civarına gidiyor. Yani buradan bize üç dört M falan kar kalacaktır. Güzel, Allah bereket versin. üç adet artı yedimiz hayırlı olsun. Pandora dörde geldim bu arada. Pandora birde daha fazla item bulamadım. Buradan aramaya devam ediyoruz. elli beş M'den X-Toto yedi alıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice biz pazarcı olduk ve pazarcı ağzıyla konuşmaya başladım. Allah korusun vallahi hiç gözüm yok buralarda. <laughs> elli beş M X-Toto yedi değil mi? Aynen öyle. Hayırlı olsun. Abi adamla çingen pazarlığı yapıyorum ya. iki buçuk M için. <laughs> Vallahi. Pazarcılık da böyle zor işmiş. Aha bir tane de Smite Hammer yakaladık. Şöyle alttan düşürmüştü arkadaş. Nerede la? Aha burada Katse. otuz yediden alalım hızlı bir şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Bir Smite'ımız daha eklendi buraya. Çantamız da gitgide büyüyor. Buraya son üç tem daha sığacak. Şu dört G B'yi de ona göre kullansak iyi olur. Biraz daha büyük eşyalar alabilirim. üç tane Raptor yedi falan gelse şuraya çok tatlı olur. Dün güzel toplamıştık. Bugün daha denk gelmedi. Nasip diyelim, aramaya devam edelim. Dostlar yine bir tane Avedon topuna giriyorum. iki yüz on yedi M veriyorum ama bu sefer uygun alacağım. Avedon'umuzu alıyoruz. P üçte buyu iki yüz on sekiz. Arkadaşa iki yüz on yedi teklif ettim. Verdi. Hayırlı olsun diyelim biz de. Nerede düşürmüştü? Aha burada düşürmüştü son macit arkadaşımız. Hayırlı olsun ona da. O kadar da öldürmediğimiz için P dörtte olduğumuz için bir de bu fiyatına göre veriyorlar. Kalan iki G B'mizde de iki tane daha item alalım. Ondan sonra P üçe geçelim. Pazarımızı bir kuralım. Bir adet de Totemic Spear Rep bir alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. kırk M'den alacağım bunu da. Bunun da sell fiyatı yine kırk beş ile elli arasında. Ufak bir kar da buradan aldık ama hiç yüksek item gelmiyor elimize maalesef ki. Son yüz yetmiş M'imiz ve son tek bir yerimiz kaldı. Bakalım son item olarak buraya ne gelecek? Pandora üçe geldim arkadaşlar. Pazarımızı kuruyorum bu şekilde. Siz durdurup fiyatlarına bakabilirsiniz. Totalde yedi yüz otuz yedi M görünüyor. Ancak yani bu kadar gitmez muhtemelen. Kolluğu ben çok abartarak koydum. Pazarda bir tane yüz dokuza var. Onun dışındakiler yüz yirmi beş civarındaydı. Şansımı deneyeceğim açıkçası bu yönde. Yani bunun sell fiyatı bence bir G B civarında ama Bir şansımızı deneyelim. Belki bir anda piyasadan çekilir. Bizimkine gelir sıra. Eşyamız bol zaten. Acele etmeye gerek yok. En alta koymaya gerek yok. Hızlıca pazarı tekrardan kontrol ettim ve bıraktım buraya. Totalde yedi yüz otuz yedi M gibi bir miktarımız var. Bir tane fazladan da biz camadarı koyamadım. Onu da eklesen hatta yedi yüz kırk yedi oluyor. İnşallah hızlı hızlı gider de ticaretimize devam edebiliriz. yüz elli üç M'de paramız kaldı üstümüzde. Buna da bir eşya bulamadım. P dörtte de item aramaktan sıkıldım. Dedim ki birazcık pazara geçelim artık yavaştan. O zaman burası yavaş yavaş satılmaya başlayınca ben yine kayıt alırım arkadaşlar. Yani yarına da kalabilir. Her neyse o zaman satıldığı vakit derken Abyss camadarlarımız çekiliyor. İki tane aldılar. Biraz daha al da biraz daha bir tane daha al bak. Bizimkiler emek Abyss camadarları. Bir tane daha al abicim. Yok daha fazla almadı. İki tane satışla başladık. Her neyse kaydı kapatıyorum. Toplu bir satış olunca kayda girerim. Ertesi günden tekrardan selamlar. Exoto'muzu elli yedi buçuktan satacağım. elli M'den almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Buradan da yedi buçuk M gibi bir kar ediyoruz. Bu arada oyuna res gelmiş. Sabah kalktığımda çar D C olmuştu. Bayağı bir satışımız olmuştu yine. Abyss'lerden iki tanesi gitmiş. Onun dışında Iron Bow yedimiz vardı, o gitmiş. Iron Impact altımız gitmiş. Bir tane Totemik artı yedimiz vardı düz olan, o da gitmiş. Şimdi de X-Toto yediyi verdik trade'den. Onun dışında zaten daha yeni soktum çarı, pazara getirmiştim. Arkadaşa da hayırlı olsun yazalım. Elimizde son altı adet eşyamız kaldı. Bunlar da yine yavaş yavaş satılıyor. Bozmuşken pazarımızda tekrardan güncelleyelim. Bu video herhalde daha fazla bir eşya almam gibi duruyor. Bunların da bir satışını yapmaya çalışalım. Yine satılan bir şey olursa ben kayda girerim. Priest kolluğu satmaya geldim arkadaşlar. yüz beş M'den vereceğim. Bu res gelmesi bizim işimize yaradı. Dün pazarda yüz on M'e vardı bu. Şu an biz yüz beş satıyoruz. Güzel fiyata veriyorum. yirmi M'de buradan karımızı aldık. Hayırlı olsun bu eşyamızda. Elimizde son iki eşyamız kaldı. Birisi Avedon, diğeri de Smite Hammer. Kalan üç Abyss camadarımızı da pazarda sattık arkadaşlar. En zorları kaldı artık. Bakalım Avedon ve Smite Hammer gider ya. Yine illa gider. Res geldiği için piyasaları tam oturmadı. Yavaştan da herhalde videonun sonuna doğru gelirim. Bakalım ne kadar kar etmişiz. İyi alabiliyor muyuz şu an? Vergisini düştüğümüz vakit arkadaşlar iyi sekiz G B'nin altında çok rahat alabiliriz. Bu ne kadar iyinin var mı hatta? Bu yok şu anlık. Bence P M'den yedi yüz seksene alabilirim diye düşünüyorum iyi şu an. Avedon'un anlık olarak seli iki yüz elli M ama iki yüz otuz beş M olarak sayacağım. Çünkü normal piyasası iki yüz otuz beş M. Smite Hammer'ın da yine sell fiyatı kırk dört kırk beş civarı, o normal. beş yüz yetmiş altı artı iki yüz otuz yapıyorum. Bir de artı hadi vergisini düştüm. kırk dörtten hesapladım ama kırk iki yazıyorum Smite'da. Toplamda sekiz yüz kırk sekiz M yapıyor arkadaşlar burası. iki M'de hadi bizden olsun sekiz yüz elli M. Yani iki G B yakın pazarda sadece katlamışız. iki günümüzü bile almadı bu süreç. Iron Impact paramızı da çok çok rahat çıkartmışız. Benim çok hoşuma gitti vallahi pazar yapmak. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse yorumlarda buluşalım. İstişare yapalım. Devam edebilirim ben. Belki farklı bir konsept yaparak pazar serisi de başlatabiliriz. Her neyse bunları da pazarımıza ekleyelim. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bunlar herhalde artık arka planda satılır. İki item için videoyu uzatmanın anlamı yok. Bunlar satıldığı takdirde elimizde sekiz buçuk G B yakın bir para olacaktır. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Çıkmadan bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.